Selam arkadaşlar, Subnautica 3. sezonun final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu akvaryuma girmiştim. Şöyle bir balıklarımla yüzdüm. Biliyorsunuz artık bitiriyoruz oyunu. Kurtulacağız buradan. Her şeyle vedalaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şunları daha farklı yumurtalar da koyabilirim buraya ama belki bir seferde oynadığımda, bir dahaki oynadığımda belki bunlarla ilgili bir şeyler yaparım. Bilmiyorum, denerim. Ve sadece akvaryum mesela bütün şeyleri bulurum. Bütün yaratıkları, canlıları akvaryuma koyarız falan. 5-6 tane akvaryum yaparım. Hem değişik değişik bazen geliyor öyle istek ama daha henüz yapmadım. Şimdi bu arada ne yaptım arkadaşlar? Ben internetten şeye bakarak hangi malzemeleri isteyecek. Neptün platformunu kuracağız biliyorsunuz. Bakın zaten üstümde iğneli şekilde. Şu iyon pillerini falan da yaptım. Bütün hepsini ürettim. Şu an biz oyunu bitirmeye hazırız arkadaşlar. Şuradan yemeğimizi bir yiyelim. Ondan sonra da şu bir tane de kürek balığı almıştım. Onu da bir pişirelim ya. Onu da bir pişirelim. Hiç balık yemiyorum bayağıdır. Canım balık çekti. İki tane tutmuşum. Onlardan bayağı üredi mi ne oldu? Öyle şeyler oluyor herhalde. İki aynı türden koyduğum ürüyor herhalde. Olabilir çünkü ben o kadar oraya kürek balığı koyduğumu hatırlamıyorum. Bakın kürek balıklarına bakın. Bunlar burada üreyip çoğalmış gibi duruyor. Şimdi soğanlarımızı yedik mi? Soğanları da yedik. Soğan yetmedi bana. Yani çok bir şey olmaz. Aç karnına da gitmeyelim gezegenden. Son kez soğanımızı yiyelim. Bu arada arkadaşlar ben şey yapacağım. Kapsülün içine biliyorsunuz bir şeyler koyacağım. Başka bir oyuncular bulunca kullanıyor. Yani biz nasıl bulduysak başka oyuncuların dünyaya bıraktığı kapsülleri oyunu bitirirken. Şöyle bir şey yapacağım. Ben şeyin içindeki burada neler var mesela? Burada bırakabileceğim fazla bir şey yoktu. Mesela şu aletleri bırakacağım. Su altı motorunu bırakabilirim. Bir de onda da yer olacak. Onda da yeri var. Su altı motoru, yaşam alanı yapıcısı. Bir de subanın içindeki şeyleri alacağım arkadaşlar. Onlar da bir kıyam olsun. Bulan kişi rahat bir şekilde oynar. Final dediğim yerde arkadaşlar dolabın içinde. Şimdi burada değil daha doğrusu ben nereye koydum? Şuna koydum, evet. Şimdi buradan alıyorum hepsini ve gidiyoruz. Bakın bütün malzemeler burada hazır arkadaşlar. İsteyeceği her şeyi buraya ben hazırladım. Şimdi bunları alıp gidebiliriz. Öncelikle zaten şu şeyi istiyordu. Şu ikisi yağlayıcı. Şu an zaten ilk şeyi kurabilir. Yani bir tane de çip lazımmış. Alabileceğim ben alayım. Şunlardan olacak. Şu. Sonra pil en son. Sülfür alabiliriz. Kyanit alabiliriz. Dördür. Şu suları bırakayım. Bunlara ihtiyacım olmayacak. Sağlığa da ihtiyacım olmayacak. Sonra Şimdilik bir gidelim bakalım. Git gel yaparız. Üstümüze gerçi su altı motorunu bir dakika. Git gel yapacağım çünkü malzemeleri harcayalım. Şu şeydekini de alacağım ya. Suban giysinin içindeki geliştirmeleri alacağım. Onu kapsülün içine koyacağım. Şimdi burada zaten şeyimiz arkadaşlar. Kuracağımız platform şeyimiz burada. Yaşam alanı yapıcısı diyorum. Onun ismi neydi? İsmi neydi bunun? Ben bunun ismini göremiyor muyum şöyle bakınca? Taşınabilir araç üreticisi. Evet. He. Evet, şimdi buraya çıkıyoruz. Buraya kurar büyük ihtimal. Aslında şu biraz daha Aurora'ya doğru kursam. Şimdi bu nereye bakıyorsa oraya kuruyor. Arka tarafını kuracağız. Neyse, sıkıntı yok. Evet. Hadi bakalım, hazırız. Kursun. Şöyle. Zaten Aurora'ya bakacak. Arkamızda Aurora. Aynen. Şu iğneyi kaldıralım. Bunu ürettik. Haydi bakalım. Üret, düş. Sonra neler istiyor? Onlar da vardır üstümde büyük ihtimal. Aldım bayağı bir şey. Hoppa. Şöyle bir çıkalım. Şimdi. Dur, çıkamadım. Şimdi. Hazır mı bu? Hazır. Var üstümde. Yapıyor. Başladık. Artık son adımlar. Veda edeceğiz. Kozamız da burada. 600 metre var. Aurora gemisi arkada. Yine bu arada bu sezonda bayağı keyif aldım arkadaşlar oyundan. Çünkü hani her oynadığımda farklı yere kuruluyorum. Bir de bu arada lav bölgesine ilk defa ev kurdum. Onu da bayağı oynayarak keyfini aldık. Şimdi nikel cevheri lazımmış. Onu da alalım gelelim. Tadını çıkara çıkara doya doya oyuna. Evet. Onlar da tam böyle bakınca buranın altında kalıyor. Oha, nasıl oldu o? Konum hani direkt altta gösteriyor. Tuhaf. Derinlik olarak altımızda değil ki lan orası. Biz şuraya gidiyorduk. Nereye gidiyorduk bak. Oha, bir de buraya gidip buradan tam şeye denk geliyor ha.
Alta denk geliyor. Şimdi nikel cevherini de aldık.
Welcome aboard, Captain.
3 tane dedi değil mi? Ben şunu da alayım da. Burada diğer şeyler de lazım olur. Aslında 2 tane lazım şundan. Onu bıraktım. Şunu aldım. Pilleri aldım. Bir daha gel git yapmamam için. Git gel. 4 taneydi ya. Kyanit fazla almaya gerek yok. 4 kyanit. Şu pilleri bırakabilirim artık. Onun yerine zaten bir şey kalmadı. Bunlar bütün ihtiyaçlarımız var. En son onları kullanacak. Bunlar fazla. Tamamdır. Evet. Neptün iticileri, bunu da üretiyoruz. En büyük kısmı. Beklerken şöyle bize boş durmayalım. Elimiz boş durmasın. Ne oluyor? Oğlum benim sağlığım niye gitti orada? Sanki böyle içine düşüyormuş gibiydi. Takılıp da. Abi bir şeyler oluyor burada. Oğlum bug var lan. Bak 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 bak. Hayır. Oralarda bir şeyler oluyor. Sıkışıyor. Neyse. Ya. Evet. Bunu da yapıyoruz. Üst kısım. Olaya bak ya. Giderek öleceğiz lan. Ben şimdi diğer şeyleri alıp gelebilirim arkadaşlar. Duvan kıyafetindeki. Valla bana da keşke öyle bıraksalardı. Gerçi yine de oynayıp buluyoruz yani. Hiçbir şey fark etmiyor. Ama bence güzel oldu. Yardımımız dokunur. Şimdi derinlik modülü, ısı reaktör, kolları vereceğim. Hepsini, şunların hepsini koyayım. Vallahi ne güzel oldu ha. Buradan bir de bir şey daha koyabilir miyim aslında bitki? Şu zor bulunan. Anlar mı acaba? Yeni oynayan, ilk defa oynayan biri anlamaz da.
İkinci, üçüncü kez oynayan bir insan onu biliyordur. Kuluçka enziminde kullanılacağını. Yer kalırsa onu da koyarız. Şu arkadan çıkalım. Burada sıkıntı var. Ama gerçi şuradan koruyacağız da. Böyle farklı bug'lar da çıkabiliyor. Bu oyun hiç bug yaşamadım. Oyun da kapanmadı. Sıkıntı olmadı. Şimdi Neptün kokpitini koyuyoruz. Onu da yaptık mı zaten tamamdır. Bu son herhalde. Çünkü bir şey kalmadı bende. Bir dakika. Evet, o son parçaydı. Tamamız. Şimdi bunları koyacağım şeyin içine. Üzerimde kalan şeyleri. Aslında bir tane orada kıymetli sülfür daha var. Onları da alayım hadi. Hadi hadi alayım hadi. Zaten fazla sürmüyor video. Oba, ses geldi. Oba. Roket online.
Neptune 1 rocket online.
Mi hazır mıyız? Vay be. Başka ne bırakabiliriz? İyon küpü. İyon küpü 2 tane. Burada başka ne var? Gelişmiş kablolama. O da olabilir. Gölgede güçlendirmesi. Ha, bunu da bırakalım. Bunu da bırakalım ona. Yakutu boş ver. Şu diğer şeyleri boş ver. Basit şeyleri koymayalım ki. Küfür eder gibi olmasın. Bak şu gelişmiş kablolama seti. Bu önemli. Güçlendirilmiş cam. İş yapar. Kyanit. Sülfür ne kadar koyabilirsek. Şunları koyalım. Aerojel yapar. Aerojel boş ver. Tamam bizim. Bir de ben silahımı falan nereye koydum? Aslında tüfek de bırakabiliriz ona ya. Bunlar çok yer kaplıyor diye tercih etmeyeceğim. Durdurma tüfeğini koyardım ama bir tane de büyük pil varmış gerçi. Tamam, şu koyabildiklerimi koyacağım. İyiden kötüye doğru yer kalırsa. Evet, o zaman bir elveda diyelim. Son kez bir odamıza bakalım. Yatağımıza son kez bir uyuyalım. Bir dinlenelim gitmeden. Elveda 4546B gezegeni deyip şöyle son kez uykumuzu da çektik. Oh. Oh, boynum tutulmuş biraz. Tam gider ayak. Buradan ne güzel aşağıyı görüyoruz ya. Şuna da bir oynayalım mı? <laughs> Balıklarım o da. Burada ne var? Kıyafetler falan. Oksijen tüpü, el feneri. Onlara gerek yok. Aslında maket bile koyulur da çok şey yapıyor. Hadi şu maketi de alacağım yanıma hadi. Maket yer kaplamıyor aslında, evet. Tamamdır, gidiyorum artık.
Bir de gece yaptım. Havayı. Değişik bir atmosfer oldu ya. Hep gündüz uçmuştum herhalde. Gece de gece uçalım. Aa, bug var ama ya. Bug var. Bug var burada. Abicim bug var. İnşallah çıkabiliriz. Çok kötü oldu bu. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ya. Neyse. Burada çıkabiliyoruz, tamamdır. Öf be var ya. Of, gece de bir başka burası ya. Gezegenler. Geldik mi? Şimdi. Aa, burada da bug var. Lan girişte de bug oldu. Oğlum inşallah uçarız ha. Bir daha buraya baştan kurmak zorunda kalmayayım. Aç her şeyi, aç aç aç.
Communications systems array active.
Kalmayalım burada hocam, gidiyoruz biz. Hayır. Allah Allah.
Pressurizing hydraulics.
Ne saçma bir bug lan bu. Burası tamam. Ya yukarıda bug olmasın.
Auxiliary power unit online.
Zeminde sıkıntı var. Sıkışıyor, bir şeyler oluyor. Çalıştır bilgisayarı. Bilgisayar tamam. Şimdi kapsülü hazırlıyoruz.
Primary computer systems active.
Bir fotoğraf çekelim mi şuradan ya? Fotoğraf çekmeyi unuttuk. Aurora görünüyor mu? Güzel değil ya. Şuradan çeksek. Heh. Şuradan çekelim. Tamam, bunu koyarız. Evet, kapsülü hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi. Oo, bayağı az yer var lan. Neyi koyuyorum? Zıplama jeti. 6 tane şey koyabiliyormuşuz. Çok az. Kanca kolu. Derinlik modülü. Hadi su bana bir iyilik yapmış olduk. Motor verimlilik. Yaşam alanı yapıcısı. Bir tane bir şey kaldı. Ona da maketi koysam ne olacak? Yani kullanılacağı bir şey koymak istiyorum. Yardımcı olalım. Gelişmiş kablo onu da yapar. Bunlar daha çok uğraştırıyor ya. Neyse, kanca kolunu koyuyorum, en mantıklısı. Direkt su bana çalıştık. Bir de yaşam alanı yapıcısı. Bir şey üretir artık. Bu tamamdır. Fotoğrafı oraya yazacağım da fotoğrafta şunu koyalım. Tamam.
If you see that. Eğer bunu görüyorsan YouTube kanalımda yazacağım bu arada. Umarım uzun uzun yazabiliyoruzdur ya. Olmazsa diğer şeyleri sileceğim. Eğer bunu görürsen umarım bu oyunu bitirebilirsin. YouTube kanalım yazdım. Tam bakalım yazacak mesaj. Evet, görüyor. Umarım bu oyunu bitirebilirsin eğer bunu görürsen. Bayağı bir şey attık buna zaten. Tamam mı? Hazır mıyız? Tamam, bu hazırladık.
Time capsule ready.
Artık diğer sistemleri çalıştırıp buradan güle güle diyelim kendimize. Vay be. Lan bir kez daha bitirdik ya.
Life support systems online. All systems are go for liftoff.
Tamam mı? Hazır mı her şey? Roketi kaldırmaya hazırız. Wow. Evet arkadaşlar, 3. sezonun da sonuna geldik.
Ready to launch on your command, Captain.
Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son kalkışı yapıyoruz.
Launch in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
İlk defa izleyenler de bu arada videoları like atarsa ilk defa izleyenler de bayağı keyif almıştır. Umarım. 4. sezonda gelir belki. Evet, zaman kapsülü bırakıldı. Umarım birisi bulur onu da yardım etmiş oluruz.
Time capsule jettisoned.
Güzel malzemeler bıraktım. Evet. Yıldızlara doğru şöyle uzay boşluğunda savruluyoruz.
Caution, approaching orbital debris field.
Oğlum. Tamam, kalkan açmıştık.
Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver.
Şimdi bir ışık hızına geçelim. Çok yavaşız. Şöyle bir uçalım gidelim ya. Evet. Oo.
Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in 3, 2, 1.
One. Woo. Abi hıza bak ya. Bu arada arkadaşlar ilk defa izleyenler için söylüyorum. Kanalda Subnautica az okuyalım, ondan sonra söyleyeyim bir dakika.
What is a wave without the ocean?
Kraliçe çıktı karşımıza yine be.
A beginning without an end. They are different, but they go together.
Wow.
Now you go among the stars, and I fall among the sand.
Wow.
We are different, but we go together.
<laughs> Çok güzel bir dokunuş son. Neden? Kanalda Subnautica Below Zero, yani ikinci oyunda çektik arkadaşlar. 2 sezonda onun var. İzlemek isterseniz de bundan sonra izleyebilirsiniz. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Subnautica 3. Sezon oldu bu. 3 sezon bitirdik. Subnautica Below Zero'da ikinci oyunda 2 sezon bitti arkadaşlar. Evet, başka bir sezonda görüşmek üzere diyelim. Yine oynarız. Zaman geçsin biraz şöyle 5-6 ay geçsin biraz böyle bir Subnautica'mız gelsin. Tam Subnautica'm geldi deyince ben böyle açıp oynuyorum arkadaşlar. Onda da yine başka şeyler yaparız. Biraz daha hızlı oynamaya çalışırım. Hızlı bitirmeye çalışırız oyunu. Evet, kendinize çok iyi bakın. Başka bir seride görüşmek üzere. Yeni serimiz şu anda karar vermedim ama bir iki güne zaten görürsünüz kanalda. Görüşmek üzere. Bay bay. Ünal, Tayfun izleyen arkadaşlara selam olsun buradan. Diğer arkadaşlara herkese selamlar. Kopuyoruz. Hadi bakalım hadi. Kopuyoruz gençler, oturmayın. Hadi kalk.
Welcome home to Alterra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of 1 trillion credits.